Herkese merhaba, ben Ayşe, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda okuma günlüğümün Ocak ayını birlikte dolduracağız. Ben bir kısmını birazcık başlamıştım. Ee, kalan yerleri de beraber dolduralım istiyorum. Okuma günlüğüm daha önceki videolarımda da bahsetmiştim biliyorsunuz, hiç bilmeyenler için. Benim tasarımım olan ve Alfa Yayınları aracılığıyla sizlere ulaştırdığım bir okuma günlüğü. Aynı zamanda hem kitap yorumlarını yazdığınız hem de okuma anlamında sizi teşvik eden birçok şablon içeren, kitap yorumlarını da şu şekilde yazabildiğimiz böyle bir defter. Şubat ayında tekrar stoklarımız güncellenecek. Instagram hesabına duyururum. Bu videonun altına da güncellenmiş olan linki iletirim tekrar size. Eğer bu video yayınlandığında stokta yoksa güncelleneceğini şimdiden haber vereyim dedim. Şimdi başlayalım. Kamerayı yukarıdan e, alalım ki daha güzel görünsün. E, ben okuma hedefimi, okuma takibimin bir, bir kısmını boş bıraktım. E, okuduklarım listesini yapacağız. Kitap yorumlarını, alıntılarını yazacağız. Böylece hep birlikte okuma günlüğümü kurulumu diyebiliriz buna. Umarım severek izlersiniz. Ee, videoyu beğenirseniz kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Şimdi Ocak ayı e, okuma günlüğüme geçelim. Şubat ayında okuyacağımız olan, okuma grubuyla birlikte okuyacağımız olan kitabımızı da göstereyim. Biraz başladım. Buraya geldim. Çok güzel yorumlar var okuma grubunda, öyle güzel e, konuşuyorlar ki ben hatta sonradan <laughs> dahil olacağım o kısımlara. Şimdilik e, henüz okuma günlüğümün boş sayfalarını doldurmam gerekiyor. Şimdi öncelikle bunları sonra yapalım. bir, iki, üç, e, Ocak ayında beş tane kitap okudum. iki tanesini daha dolduracağız. Şöyle. Nereden başlayalım? Ben bunları Instagram'da paylaştığım için böyle yapıştırıyorum şu kapakları. Sonra bu kısmı yazıyorum. O şekilde paylaşıyorum. Bazen alıntıları yazıyorum. Bunları yazmaya devam ederiz. Sonra bu sayfayı doldururuz. Buraya da üç tane kitap yorumu bölümü var. Ama güncellenen okuma günlüklerimde daha fazla kitap yorumu sayfası yaptık. Onları yeniledik. Bazı sayfaları revize ettik. Burada da bir boş sayfa var. Buraya ekledim sığmadığı için. Aynı zamanda sizin de hala bu modelden varsa elinizde, şu arkalarda da var boş sayfalarımız. Buralara da yazabilirsiniz. Şimdi öncelikle Alıntıları yazmakla başlayalım. Kalemlerimi de göstereyim aynı zamanda. Bu benim e, böyle günlük kullandığım kalemlerimi depoladığım bir kalemlik. Bunları okuma günlüğümde genelde takip şablonlarını renklendirmek için kullanıyorum. Aynı renkler olduğu için hiç değişmiyor. Jel kalemlerim genelde bunlar. Bunları çok severek kullanıyorum ama bunun dışında daha ekonomik jel kalemler de var tabii ki. Onları da ha, şuraya koymuştum galiba. Mesela Uniball'un Uniball Signo'nun şu Micro iki yüz yedi diyor. Bu kaçmış? sıfır beş. sıfır beş kalemi. Pentel Enerjeli yine sıfır beşi. Bu da e, Uniball Signo'nun e, lacivert renkli olanı. Bunları çok güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Aynı zamanda yine Uniball Signo'nun Needle, daha ince yazmayı seviyorsanız ben bazen bunu da çok kullanıyorum. Yani sıfır beş dışında sıfır otuz sekiz de benim için çok ideal. Hobonichi Weeks'te de kullanabilirsiniz. Pentel Enerjeller genelde bol mürekkepli oluyor ama şu sıfır beşler biraz daha iyi o konuda. Sayfanın arkasına kanama yapabiliyor çünkü eğer kullandığınız defterin sayfa yapısı biraz ince ise. Böyle zebra sarasalar var. Bunlar da çok güzel. Bakabilirsiniz. Bunlar önerdiğim diğer ekonomik jel kalemler. Bu da Uniball markasına ait. Bu Limited Edition'ı ben yurt dışından almıştım. Ee, yine bulabilirsiniz burada da bazı kırtasiyelerde. Aynı model olmasa bile Uniball One P diye geçen kalem çeşitleri var. Bakabilirsiniz. Şimdi ben siyahla yazmışım. Bu lacivert sanırım. Şöyle elimde deneyeyim. Evet, şu siyahla genelde bu kalemimle yazıyorum ki e, hani günlüğümün tasarımıyla da uyumlu bir renk olduğu için bunu tercih ediyorum. Ocak ayında okuduğum kitaplar şöyle hala duruyor bunlar. <laughs> Bir kısım çünkü anlatmak istiyordum burada ama henüz fırsat bulamadım. En son sayfa yüz kırk altıdan bir alıntı yazmışım. E, alıntıları da şöyle postitlerle belirliyorum ama burada çok sanki seçmemiş miyim? Burada neymiş? Hmm. Wingardium Leviosa. Şimdi bunu yazalım. Ben yazıp geleyim ya da birazcık beraber yazalım. Şöyle. Sayfa yüz elli dörtten bir alıntı yapacağım.
Bu da çok meşhur bir söz olduğu için o yüzden altını çizmişim sanırım. Wingardium Leviosa diye bağırıyordu. Evet, şöyle bitirmiş oldum Harry Potter kısmını. Sonrasında şurayı yazdım, stickerlar yapıştırdım. Şimdilik böyle oldu. Devamında da Yaşamak kitabına geçiyoruz. Bunu da çok sevmiştim zaten. beş yıldız vermişim. Bunu da yazalım.
Evet, Yaşamak kitabının da yorumu yazıldı, alıntıları yazıldı. Sırada Harry Potter ve Sırlar Odası var. Onu da yazdıktan sonra e, bitmiş olacak. Şubat'a geçeceğiz. Ama e, yeni stoklar geldi arkadaşlar ve bazı güncellemeler yapmıştım ben okuma günlüğümde. Onları da sizinle paylaşacağım benim elime ulaştığında okuma günlüğü. Yani iki bin yirmi beş yılı ve sonrası için e, daha farklı bir içerik sunduk size. Umarım beğenirsiniz.
Şimdi kalemlerimi aldım geldim. Şunları ve öncelikle hedefi dolduralım. Sonra okuma takibini dolduralım. Ocağı tamamlayalım. Sonra da şu görsel kitaplığımızı dolduralım ve yılın özetine geleceğiz. Şimdi Harry Potter'lar fantastikti. Sonrasında şey okumuştum. Kralın Laneti ve Yalnızlığın Anatomisi. Kralın Laneti dünya edebiyatına giriyor. Onu pembe renk. Bu arada kullandığım kalemlerin linkini aşağıya bırakacağım. Bunlar Tombow'un keçe uçlu, fırça uçlu kalemleri. Diğeri de öyküydü. Onu da kırmızı renkle yapacağız. Yani benim kodlamam bu şekilde. Siz kendi renginizi kendiniz ayarlayabilirsiniz burada. Ben şuraya da kalemlerin kodlarını yazdım. Çünkü kırmızının birkaç tane tonu oluyor mesela. Gerçi sonra da ayırdım bunları. Hani hep kullandığım kalemleri ayrı bir yere koydum. Ocak ayında böyleyiz. Sonra e, okuma takibini de yapalım. Şimdi bunları ben e, haftalık planlayıcıma not alıyorum. Kaç sayfa okuduğumu oradan bakacağım. Ocak ayında
on yedide kalmışız, on sekizde kalmışız. Önce şey yapalım hatta. Ee, şuradan kullanıyorum ben. Artline'ın bu, e, ince çizim kalemlerini. E, okumadığımız günleri yazayım. on sekizden sonrası okumadığım gün var mı? yirmi üç Ocak'ta okuyamamışım ve yirmi sekiz Ocak'ta okuyamamışım. Hemen onları şöyle yirmi üç ve yirmi sekiz Ocak. Bu arada bu, e, iki bin yirmi dört yılında çıkan, e, baskısı okuma günlüğümün. iki bin yirmi beşte çıkan, yani yeni baskının detaylarını, e, paylaşacağım bir shorts, e, yükledim. Ama hani daha detaylı olarak konuşarak anlatacağım bir videoda yükleyeceğim. E, o bundan sonra olacak. O yüzden Ocak ayında bu eski basımı kullanmış oldum. E, şimdi Şubat'tan itibaren, e, yeni baskıdakine geçeceğim. Onu da söylemiş olayım. Aşağıya linklerini eklerim bulmak isterseniz, e, ve satın almak isterseniz. Şimdi şunları ben renklerini kodlayacağım buraya. Ee, önce birazcık tabii bakmam lazım. Grupluyorum ben. Hani mesela sarı renk neymiş? bir ile otuz arası. Sadece sarıları yapıyorum önce. bir ile otuz arası var mı? Mesela yirmisinde otuz sayfa okumuşum. yirmi birde on bir sayfa okumuşum. yirmi dördü, yirmi yedisi, yirmi dokuz ve otuz. otuz birde de on altı böyle boyayabiliriz. Benim doğru kalemi mi seçtim acaba diye baktım bir an. Tamam. Böyle boyayacağım diğerlerinde. Bu şekilde tamamlamış oldum hedefi ve okuma takibini. Şimdi her gün kitap oku kısmını dolduralım. Burada okumadıklarımı yine işaretlemiştim. Bunları sadece bu şekilde renklendiriyorum. Sonra burada da yine Ocak ayını aynı renkle devam edeceğim. beş tane kitap okumuştum. beş tane kitabın üstünü çizip buraya isimlerini yazacağım.
Yine bunlarla yazabilirsiniz. Jel kalemle yazabilirsiniz. Ee, ince uçlu dolma kalemle yazabilirsiniz. Ben dediğim gibi kullandığım kalemleri aşağıya linkleyeceğim size. Oradan e, benim kullandıklarıma da bakabilirsiniz. Buradan arkada bir öncekindeydi sanırım, iki bin yirmi dört olandaydı. Arkada bu şekilde denemeler yapmıştım. Kalem denemeleri, işte arkaya geçiriyor mu vesaire, sizlerle paylaşmıştım onları. Onları görebilirsiniz. Burayı da böyle doldurdum. Bu Uniball Signo'yu kullandım. Daha ince olduğu için ucu. Şimdi burada şuraya beş yazacağım. Buraya da en sevdiğim kitabı yazacağım. beşi de benim şablonlarım var, stencil'larım var. Onlarla yapacağım. Bu da böyle bir şablon. Şimdi bunu önce direkt daha kalınıyla çizeyim. sıfır iki vardı elimde. Neyle çizelim? sıfır dört ile çizelim. beş. Sonra bunun içini renklendireceğim. Hatta şöyle bir gölgelendirme de yapalım. Şuralara. Bu da Pentel Brush Sign'ın fırça uçlu kalemlerinden yine. Geçen yıl turuncu yapmıştım. Şöyle göstereyim. Şöyle olmuştu. Yine bundan mı yapsam acaba? Başka bir renk mi yapsam diye düşündüm. Yine aynı rengi seçtim. dokuz yüz kırk altı. Şöyle.
Evet. En sevdiğim kitabı seçmeye gelelim. Çok zor. Ama e, sanırım Kralın Laneti'ni yazacağım. Çünkü e, beni şok etmişti ve neredeyse bir günde okumuştum. O yüzden Kralın Laneti yazalım. Geçen yıl yıldızla koymuşum. Bu yıl koysam mı bilemedim. Zaten bu en çok sevdiğim kitaplar olduğu için genelde beş yıldız olacak. Koymayalım bakalım, bu sene de böyle <laughs> olsun. Şimdi okuduklarım listesinde şöyle bir diyorum. Önce kitabın adı, sonra yazar, sonra da kaç yıldız verdiğim olacak. Şöyle bir boşluk bırakalım. Bir de yıldızlarımız. Sondan başlayayım. Böyle. İkiyi şuradaki boşluğa yazalım. Geçen yıl ben atlamışım. Sadece turuncu yerlere yazmışım. Dikkat etmemiştim herhalde. Harry Potter ve Sırlar Odası. Evet. Beş taneyi de yazıp geleyim.
Evet, tekrar en başa geldik ve en baştan size göstereceğim şimdi neler yaptık. Okuma takibini yaptık. Hedefimizi yazdık. Ocak ayı şablonumuzu doldurduk. Okuduğum kitapları görsel kütüphanemize yerleştirdik.
Özetimizi yazdık. Yılın özeti. Okuduklarım listesini yaptık. Bunlar bu yılki okuma listemiz. Ayşe ile okuyoruz. Ocak ayının kapağını şöyle süslemiştim. Buraya bir alıntı yazmıştım. Yorumlar da bu şekilde. Üçten fazla olduğu için de şöyle şuraya eklemiştim kalanları. Kaç sayfa okudum şablonumuz ve Ocak özetiyle okuma günlüğümüzü doldurmuş olduk. Şimdi sıra Şubat ayında. Şubat ayında da yeni gelen ıı, iki bin yirmi beş baskımızı dolduracağız. Bunu da hep birlikte süslemiş oluruz. Şöyle yeni defter. Şubat'a geçireceğiz. Aslında Ocak ayını da böylece <laughs> geçirmiş olmam lazım yeni defterime. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Umarım siz de bir okuma günlüğü alıp ya da kendi defterinizi tutup bu zevki yaşarsınız, bu hobiyi edinirsiniz. Çünkü gerçekten çok faydalı kitaplarımızı okumak için, e, okuduğumuzu özümsemek için, bir okuma alışkanlığı edinmek için çok güzel bir e, etkinlik. Kendimizin baş başa, kendimizle kalabileceğimiz ve kalemlerle, defterlerle uğraşabileceğimiz, kitaplarla olabileceğimiz. Umarım siz de keyifle doldurursunuz ve yeni baskıyı da beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.